Bugün sizinle gerçekten büyüleyici bir şey paylaşmak istiyorum. Doğrudan psikoloji ve insan çekiminden gelen bir şey. Birçok erkek, bir kadının uzun süredir yakınlık kurmadığını kolayca anlayabileceğine inanır. Ancak gerçek çok daha inceliklidir. Psikoloji, bir kadının sizi selamlama şeklinin genellikle içinde gerçekten neler olup bittiğini gizlediğini gösteriyor. İşte bu yüzden size kadınların uzun süredir fiziksel temas kurmadıklarında sergiledikleri altı güçlü örüntüyü göstermek istiyorum. Ve sizi uyarmama izin verin. Sonuncusu, kadın çekimini anlama şeklinizi tamamen değiştirebilir. Burada yeniyseniz doğru yerdesiniz. Her gün ilişkiler, kadın psikolojisi ve çekim söz konusu olduğunda, çoğu insanın gözden kaçırdığı o küçük sinyaller hakkında içgörüler ve düşünceler paylaşıyorum. Bu yüzden daha özgüvenli olmak ve kadınları daha derinlemesine anlamak istiyorsanız, beğenin, yorum bırakın ve abone olun. Böylece yeni bir bakış açısını asla kaçırmayın. İlk işaret, sizi basit bir merhaba demek yerine bir hikaye anlatarak selamlamasıdır. Bir kadının temel selamlaşmayı atlayıp bugün markette başıma gelenlere inanamayacaksın gibi bir şeyle başladığını fark ettiniz mi hiç? Bu rastgele bir durum değil. Psikolojinin duygusal yer değiştirme baba dediği şey bu. Bir kadın uzun süredir yakınlık kurmamışsa, kimyasının uyduğunu hissettiği bir erkeğe merhaba demek bile fazla gergin hissettirebilir. Bu yüzden bu gerginlikle doğrudan yüzleşmek yerine bir hikayenin arkasına saklar. Mesele hikayenin kendisi değil, basit bir selamlaşmanın duygusal ağırlığıyla yüzleşmeden dikkatinizi canlı tutmaktır. Çekim psikolojisinde bu hikayeler küçük köprüler gibi işlev görür. İlk başta duyguları kontrol altında tutarken bağ kurmanın yollarıdır. İkinci işaret, aşırı nezakettir. Rahat bir selamlaşma veya şakacı bir şaka yerine, sizi normalden biraz daha uzun süre göz teması kurarak resmi bir "nasılsın" ile karşılayabilir. İlk başta saf bir nezaket gibi görünse de psikoloji, bu tür ekstra nezaketin aslında bir tür duygusal zırh olduğunu ortaya koyar. Bir kadın bir süredir arzusunu ifade etmediğinde şefkati koruma amaçlı kullanabilir. Çekiciliğini gizlerken kendini güvende hissetmenin bir yolu. Bu görgü kurallarıyla ilgili değil, savunmasızlığını kontrol altına almakla ilgili. Kendini savunmasız hissetmeye hazır hissedene kadar. Üçüncü işaret kazara temastır. Bu aslında tesadüf değildir. Belki sizi selamlarken kolunuza dokunur veya yanınızdan geçerken çok yakınınızdan geçer. Bu sıradan görünebilir ancak psikoloji bu küçük dokunuşların biriken gerilimi boşaltmanın bir yolu olduğunu açıklar. Bir süredir fiziksel temastan uzak olan bir kadın, o selamlaşma anını bilinçsizce aranızdaki mesafeyi kısaltmak için kullanabilir. Önemli olan jestin boyutu değil, ne kadar doğal hissettirdiğidir. Anın ritminin bir parçası gibi. Çekim psikolojisinde bu küçük dokunuşlar kimyanın incelikli testleridir. Hızlı, güvenli ama derinlemesine açığa çıkarıcıdır.
Dördüncü işaret var. Selamlaşması aslında cevap gerektirmeyen sorularla geldiğinde ortaya çıkar. Park yerini kolayca buldun mu? Veya dışarısı soğuk mu? Gibi sorular. Bilgi aramıyor, zaman kazanıyor. Konuşma psikolojisi çalışmaları, bu tür boşluk doldurma sorularının çekimle ilgili kaygı olduğunda ortaya çıktığını gösteriyor. Eğer bir süredir yakınlık kuramamışsa, basit bir merhaba bile zihninde çok büyük bir etki yaratabilir. Bu hafif sorular, duygusal dayanak noktaları haline gelir. Anı yumuşatmanın ve kendi duygularını sakinleştirirken akışı sürdürmenin bir yoludur. Beşinci işaret. Enerjisinin ortama uymamasıdır. Sessiz bir kafeye girdiğinizi ve sizi büyük jestlerle, geniş bir gülümsemeyle ve neredeyse parti havasında bir heyecanla karşıladığını hayal edin. İlk bakışta sadece neşeli gibi görünüyor, ancak psikoloji buna duygusal telafi diyor. Bir kadın bir süredir yakınlık kuramadığında sinir sistemi enerjisini artırarak aşırı tepki verebilir. Tıpkı iç gerginliği gizlemek için dış parlaklığı kullanmak gibi. Bu yüksek enerji gösteriş yapmakla ilgili değildir. Sinirlerini dengelemenin bilinçsiz bir yoludur. Sesi daha yüksek, kahkahası biraz daha büyük çıkabilir. Tüm bunlar rahat olmadığı zamanlarda bile rahat görünme çabasını yansıtır. Ve son olarak altıncı işaret. Tek bir kelime söylemeden önce uzun süreli göz teması. Bazen en güçlü işaret sessizliktir. Gözlerinin sizinkilere biraz fazla uzun süre kilitlendiği o anı hayal edin. Ve ancak o zaman kelimeler gelir. Bu ilgisizlik değil, tam tersi. Psikoloji buna donma tepkisi mama der. Harekete geçmeden önce beklentinin devreye girdiği o kısa an. Yakınlık olmadan geçen bir süreden sonra o uzun bakış genellikle bastırılmış arzunun incelikli ama güçlü bir şekilde yüzeye çıktığını ortaya koyar. Selamlaşma basit olabilir, ancak öncesindeki bakış henüz söylemediği her şeyi taşır. O uzun bakış tesadüf değil, hissettiği ama göstermeye hazır olmadığı çekime açılan bir kapıdır. Ve eğer bunun bir sonraki aşamasını anlamak istiyorsanız, kadınların ilgiden fazlasını istediklerinde, gerçekten tahrik olduklarında ve daha fazlasını yapmaya hazır olduklarında sizi nasıl selamladıklarını, bir sonraki video için bizi izlemeye devam edin. Eğer bu size mantıklı geldiyse beğenin, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve çekimin psikolojisini benimle birlikte keşfetmeye devam etmek için abone olun.